Şimdi ilk peçetemizin çıktı.
Misafirimiz gözleri görmüyor. Çok az görüyor. Duyarlı vatandaşlar tarafından yapılan ihbar sonucunda biz iki tane leyleğimizi aldık. Bunlar değişik vakitlerde, farklı vakitlerde. Bir tanesi 2 ay önce ve bir tanesi de 1,5 ay önce geldi. Bunların hepsinde doku yaralanması vardı. Biz yaralarını, enfeksiyonlarını giderdik, tedavi ettik. Bu duyarlı vatandaşların sayesinde doğada ölecek olan, kendi halinde bırakıldığımızda ölecek olan hayvanlarımız tekrar doğaya kavuşması için biz elimizden geleni yapıyoruz.
Eldiven takalım mı?
Bu dönemde güçlenme çalışmaları devam ettiği için bir dahaki bahar döneminde, bir dahaki göç dönemine bunları güçlendirip doğaya kavuşturmak için elimizden geleni yapacağız.
Tamam.
Gerekli besin takviyeleri ve normal gıda takviyesi, gıda vererek besliyoruz. Hayvanları ciğer ve etle besliyoruz.
Bak kapıyı çıkaralım.
İnsana maruz bırakmamaya çalışıyoruz ki evcilleştirilmesin diye doğa özelliğini tekrar korusun. İki leyleğimiz bizim geçici olarak misafirimiz. Onlar bizim baş tacımız. Şu an için Mayıs ayına kadar onlara gözümüz gibi bakacağız. Tekrar doğaya salacağız.